Animasyon yollarını anlama. Konum anahtar kareleriyle animasyonlar oluşturduğunuz zaman katmanları seçtiğinizde ekranınızda bu çizgiyi görebilirsiniz. Bu çizgi tuvalinizde bulunan konum anahtar kare ve uzaysal veriyi bilmenizi sağlar. Animasyonları kontrol etmenin başka bir yolu daha vardır. Eğer bunu oynatırsak burada bir kutu olduğunu görebiliriz. Eğer kısa bir süreliğine yukarı gidersek noktaların devamında ikinci kutuyu görebiliriz. Bunların her biri aslında anahtar karedir. Kutuların üstüne tıklayıp direkt sürükleyebilirsiniz. Aşağıda konum verimiz anahtar kareyi oynatırken değişmektedir. Son işlemi geri alalım. Ayrıca çizgi üzerinde tepe noktası tutamaçları da vardır. Burada bir eğri oluşturarak tepe noktasını gösterelim. Animasyonumuzda dışa doğru bir eğri oluşturalım. Nesne tam orta yolda dışa eğri üzerinden geçsin. Nesneyi ortadayken basılı tutup sürüklersek Bezier noktalarını daha iyi görebiliriz. Tutamaçlardan eğrimizi şekillendirelim. Eğer bunu ön izlersek animasyonumuzun yumuşak bir animasyon olmadığını görebiliriz. Genel bir kural olarak eğer bu şekilde eğrileri olan bir yol oluşturmak istiyorsanız bunu daha az anahtar kareyle yapabilirsiniz. Bu hareketi daha yumuşak hale getirecektir. Ortadaki kareyi seçelim ve silelim. Anahtar kareler üzerine direkt tıklayarak tepe noktası tutamaçlarını ayarlayabiliriz. S şeklinde bir hareket yolu elde ettik.
Eğer bunun başlangıcına ve sonuna yavaş yavaş hareketlendirme eklersek hareketi vurgulayabiliriz ve çizgi boyunca uzanan hız noktaları arasındaki aralık değişecektir. Peki daha karmaşık bir yolumuz varsa ne yapacağız? Örneğin bu mükemmel dairedeki hareket gibi. Bunu yapmak için maskeleri ya da yolları kullanabiliriz. M tuşuna basarak maskeleri açabilirsiniz. Burada daha önceden çizdiğimiz maske yolunu görmekteyiz. Bu elips aracıyla çizilmiştir. Bu maske hiçbir şey yapmaması için ayarlanmıştır. Seçelim. Düzen menüsünden kopyalayalım. Bu mavi şekli seçelim. Şeklin bu yol üzerinde hareket etmemesi için konum anahtar karelerini silelim. Göstergemizi zaman çizgimizin başına getirelim. Yapıştıralım. Daha önce konumu seçtiğimiz için otomatik olarak animasyon konum anahtar karesi olarak yerleşti ve birkaç anahtar kare oluşturdu. Bunlardan birine tıklayarak kareleri uzatabiliriz. Çünkü bunlar gezici anahtar karelerdir. Burada gördüğünüz gibi animasyon yollarını yapıştırarak daha çabuk animasyonlar oluşturabilirsiniz. Animasyon yollarını yapıştırmakla ilgili son bir ipucu daha verelim. Bunları direkt nesneye yapıştırmak yerine boş bir nesneye yapıştırabilirsiniz. Mavi şekil için tüm bu konum anahtar karelerini silelim. Katman menüsünden yeni boş nesneyi seçelim. Bu nesne için konum verisini açmak için P tuşuna basalım. Sonra konumu seçip kontrol V ile bu kareleri yapıştıralım. Şimdi boş nesne bu yol üzerinde hareket edecektir. Bu mavi nesneyi boş nesnenin çocuk öğesi yapabiliriz. Bunun için mavi katmanı seçelim ve üst bölümünden kamçı seçiciyi alalım. Eğer zaman çizgisinde üstü göremiyorsanız bu gri çubuğa sağ tıklayın. Sütunlar seçeneğinden aktif olduğundan emin olun. Kamçı seçiciyi alıp boş nesneye götürelim. Şu an hem boş nesne hem de şeklimiz hareket ediyor. İstersek animasyonun hareket yolunda sapma oluşturabiliriz. Örneğin bunun sola doğru sürüklenmesini istersek seçip x ekseni doğrultusunda sola sürükleyebiliriz.
Eğer geri sararsak bir çeşit sapma olduğunu görürüz. Tekrar bunu sıfır olarak ayarlayalım. Artık yol boyunca hareket ediyor. Katman seçimini iptal ederek tekrar ön izleyelim. Yolun uzağında sürükleniyor.